Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bu güzellikle şöyle arkadaşlar akşam bir video çekeceğim. <laughs> Bugün paketlerle uğraştım, biraz yorgunum. Belki sesime de yansıyordur, bilemiyorum. Oturup çay içmeden şöyle dedim bir video çekeyim, yayınlansın, sizler de izleyin. Şu güzellik yeni geldi. Harika değil mi? Çok böyle beğenerek aldım arkadaşlar. Böyle bir tane kaldı. Yani bugün gelenlerin çoğu zaten satıldı. Şöyle kalanları göstereceğim. Bu tür şöyle bir tane 300 TL arkadaşlar bunun fiyatı. Şöyle marantalar geldi. Şu türden çok sevdiğim bir tür. Şöyle 150'lik var. Bir de 80 TL'lik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 80 TL'lik olan türler şu kısım. 150'lik de şöyle 3 tane var. Şöyle ayırdım. Büyüklü, küçüklü, hani çoklu, azlı o şekilde. Şu çok güzel bir tür. Şöyle yaprakları telefonda iyi çekmiyor. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Harika, şu göbeği kırmızı. Şöyle renkli. Zaten çok seviyorum şöyle verigata türlerini. Bu da sanki böyle pastel boyayla boyanmış gibi harika duruyor. İsmini bilmiyorum arkadaşlar ama çok farklı bir tür. Şöyle yaprakları sert. Şu şekilde. Tabi yabancı bir ismi vardı ama onu da akılda tutmak mümkün değil maalesef. <laughs> Şunu ayıracağım. Daha ayıramadım. Şunu ayıracağım inşallah. Yarın ayıracağım bunları. Bundan çünkü elimde kalmadı. Mücevher orkide. Bundan da ayıracağım. İsteyenler var çünkü. Herkese tamam tamam diyorum ama dediğim gibi hani hep işlerim, hep paket işleri olduğu için yani onları da ayıracağım inşallah. Şöyle şu satışta değil, şu da değil. Şu 100 TL arkadaşlar. Şöyle maculata Alman begonyası. Şimdi şu Sıdık ablacığım da istemişti. Başka yok sanırım bu türden. Bu da özel bir tür arkadaşlar. Şöyle melek kanadı. Bundan da geldi, bitti. Kalmadı maalesef. Sıdık abla da istemişti. Şimdi geldi aklıma. Çünkü o da isteyince ona verdiğim zaman kalmıyor. Başka yok. Şöyle şu var. Aglonema iki yapraklı 100 TL arkadaşlar. Son bir tane şöyle çift çatallı iri çiçekleri var. Yani 1 liradan bile büyük çiçekleri. Allah Allah, buradan bir çiçek gördüm. Bir saniye. Şöyle bakın.
Normalde bu beyaz değil, pembeydi. Bu nasıl <laughs> beyaz açmış anlamadım. Normalde pembe açıyor. Herhalde yaprağın altında kaldı diye mi beyaz, ışık görmediği için mi anlayamadım. Şöyle arkadaşlar. Bunun fiyatı 70 TL. Şöyle çift çatallı. Şöyle aglonema kivilerim var. Dün demiştim yeniler gelince video çekerim ama çok bir şey kalmadı. Geldiği gibi bitiyor çünkü gruptan paylaşım yapıyorum. Daha önceden de paylaşım yaptığım için gelmeden de hani ayırttıranlar oluyor. Hani istiyorum gelince bana ayır diye. O yüzden arkadaşlar ayırdım zaten, onları da paylaşacağım, göreceksiniz. Şu 80 TL en küçük boyutu. 100, 130, 150, şu 200. Şöyle aglonema var. Yeşil uzun yapraklı, açıklı koyulu yaprakları. Bu 200 arkadaşlar. Şurada melek kanatları var. Bunlar da maşallah bayağı <laughs> bereketli. Her yerden çıkıyor, bakıyorum. Bunlar en son kalanlar şimdi. Şöyle bakın. Şu 30 TL arkadaşlar. Bunun fiyatı. Şunları da 50'den vereceğim. 50, 3 tane var sanırım. Yok, şu da 30. Şu da 30. Şunlar 50 arkadaşlar, bitsin. Normalde 70'lik. Onlar da bitsin. Şöyle bu var. Bundan da az kaldı. Bundan da çok isteyen arkadaşlar oldu. Şöyle çiçeğini görünce tabii ki dayanamıyorsunuz, alıyorsunuz. Ama söylüyorum sürekli. Çok güzel tür diyorum sizlere. Ama tabii açınca daha iyi satış oluyor. Şöyle şu kendime ayıracağım ama dün söylemiştim. Şöyle sukulentlerim var. Şunlar çok güzel. Şunlardan kaçırmayın arkadaşlar. Muhteşem şu türler. Kendime de ayırdım. Şu çiçek açan bir tür. Ya, dediğim gibi şunların renk açılmaları oldu. Çünkü uzun zamandır balkonda iç kısımda. O yüzden böyle açılmalar oldu. Yerim de yok. Hani dış mekana nereye koyabilirim diye düşünüyorum. Kendi sukulentlerim var. Salon cam önünde. Sadece benim bu balkon, tek balkon zaten kapalı, bir de salon camı dışa bakıyor arkadaşlar.
Diğer arka odalar benim ara boşluğa bakıyor. Karanlık. Dışarı bakmıyor. Yani odaya girdiğimiz zaman ışık yakmak zorunda kalıyoruz. 4 daire üzerine olduğu için yanlarda binalar bitişik. Hani yanlarda da cam yok. Sadece önde cam var. Bir de arkada bir küçük odayla yatak odasında karanlığa bakan ara boşluğa bir cam var. O da karanlık tabii ki. Yani aydınlık <laughs> olsaydı oraları da değerlendirirdim herhalde, cam önlerini. Yani yatak odasına bile <laughs> koyardım herhalde çiçek. Çok sevdiğim için. Şöyle şu var. Son bir tane kaldı. Kauçuk 100 TL. Şöyle maranta var arkadaşlar. 200. Boyut form olarak çok güzel. Şöyle bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Gündüz burayı bir görseydiniz, buranın bir halini. Tabii görenler <laughs> oldu. Gruptan paylaşıyorum. Her anı paylaşıyorum. Paket yapıyorum, paylaşıyorum. Onlar zaten biliyor çiçek dostlarım. Şöyle dua çiçeği var. Zeytin dallı 300. Şu 500 arkadaşlar. Şöyle 500 TL, çok güzel yaprakları. Zamiye var 200 arkadaşlar. Şöyle şundan var 100 TL. Şunlar 100. Şunlar ayırdıklarım. Bunlar Serpil ablacığımın, şöyle ayırdım. Bunlar da Serpil ablacığımın. Şunlar da aynı şekilde. Onu ayırdım. Şöyle inşallah haftaya gönderim yaparım. Şöyle tabii ki yarın tekrar kargo paketlemem var. Cumartesi yine var <laughs> arkadaşlar. Yani haftanın her günü paket var. Sadece pazar günü boşum ama yine tabii ki pazar günü de yine boş durmuyorum. Yine çalışıyorum, yine çalışıyorum. Yani benim tatilim yok <laughs> anlayacağınız. Şöyle bakın, bunlar benim. Çok güzel büyüdü. Küçücüktü. Herhalde 3 yapraktı sanırım. Şöyle küçüktü. Çok güzel gelişti. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle bundan satışını da yapmıştım. Dedim bir tane de şöyle kendim ayırayım. En küçüklerini ayırmıştım. Harika oldu. Böyle arkadaşlar, video bekleyen çiçek dostlarım var tabii ki. Şu kızım da bakın her yerinden böyle minik minik bebekler vermeye başlamış. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Netleştirince aynı türleri gövdeden bebekleniyor.
Şu kalonşelerin de dışarıda durması gerekiyor. Şunlar var, patayalar var. 300 TL arkadaşlar bunlar. Çok güzel büyük formda. Şunlar var 200. Şunları daha kesmedim. Şöyle ayırmadım daha bunları. Şöyle büyük haliyle bu şekilde 170 arkadaşlar fiyat olarak. Bu şekilde. Şimdi içeriden bir paylaşım yapacağım arkadaşlar. Çiçek ayırdıklarım, hani çiçek dostlarıma ayırdığım çiçekleri paylaşacağım. Evet, geldim <laughs> arkadaşlar, içerideyim. Bugün paket yapmama rağmen yine masa dolu. Yani düşünün yani ne kadar çok çiçek elimde. Yani paketle paketle hepsi birikince gerçekten bana çok zor oluyor. Yani bugün bilmiyorum kaç tane çıkardım. Tahminen bir 10 paket hazırladım. Şöyle şurada da var. Hepsini tek tek paylaşacağım. Şunlar Cemile ablacığımın şöyle kendisi Kastamonu'dan şöyle bu türleri ayırmıştım kendisine. Vallahi eksik mi fazla mı bilemiyorum. Aklımda olanları ayırdım. Şöyle burası da bakalım. Şurası. Şurası Selma Hanım'ın. Bu da Kastamonu'ya gidecek. Şöyle cumartesi günü onun kargosunu çıkaracağım. Burada Esra camım var. Şöyle ayırdıklarım. Şöyle dua çiçeği de var. Bu niye yıkılıyor? Boyu uzun diye mi? Çubuk takmak lazım ama. Neyse ona bakacağım. Şurada arkadaşlar Raziye Hanım'ın, kendisi de hastanede annesine bakıyor. Hastanesi. Allah şifa versin inşallah. Dua edelim arkadaşlar. Bu şekilde Raziye Hanım'ın. Burada da Semra ablacığımın şöyle ayırdıklarım. Bunları bugün istedi ama yetiştiremedim maalesef. Son paketi bilene yani kapıda kuryeci çocuk bekledi. Şöyle, yoksa bunları da gönderecektim. Burada da İftariye ablacığım şöyle biraz karışık, biraz çok olduğu için sığmadı. Yani yine sepetim bitti anlayacağınız. Şurada da var çiçeği. Şöyle yani aklımda olanları gördüğüm, bazen kaçırdığım oluyor, eksik olabiliyor. Bunları ayırdım. Burada da Hatice ablacığımın şöyle Melek kanatları. Şu özel tür zaten arkadaşlar. Şu türü bekliyorduk. Geldi. Bakar mısınız şu güzelliğe? Muhteşem bir tür. Harika bir rengi var ya. Maşallah. Şöyle bakın. Burada da arkadaşlar Nazire Hanım'ın şöyle ayırdıklarım. Şunun güzelliğine bakın. Milliler harika. Bu şekilde esniyesim var. Bunlar Zehra Hanım'ın. Şurada Hanife ablacığımın. Ya şunu ayırdım ama bundan böyle aklımda isteyen vardı diye düşündüm. Bakıyorum bulamadım. Hani daha önceden isteyen Semra abla vardı. İftariye abla vardı. Eğer yok biz istemedik diyorsanız zaten bunu Hanife ablaya ayırdım. Bundan istemişti. Bugün yok demiştim hani. Ama hani bulamadım, bilmiyorum. Bazen gözümden kaçabiliyor. Bazen mesajlar silinebiliyor. O yüzden şimdilik Hanife ablayı ayırdım. Şöyle burada Bedriye Hanım'ın şöyle çiçekleri bugün istedi. Dedim vallahi paket yapıyorum, ayıracağım, akşam paylaşırım. Şöyle soğanı da var. Soğan satışım da var arkadaşlar. Yonca. Sarı açan katlı sarı yonca soğanı. O da çimlenmiş. Şurada Güzide ablacığım, bunları sana ayırdım. Grubumuzun neşesi maşallah, enerji dolu. Şöyle bunu ayırdım. Dua ediyor <laughs> şu anda. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel bir tür. Hem yaprağının rengi çok güzel. Şöyle bir dua çiçeği var. Şöyle maranta duası var. Bir tane melek kanadı var. Burada da Aliye Hanım'ın şöyle ayırdıklarım. Bunları da aslında yarın kargoya versem mi? Pazartesi gider mi PTT kargoyla? Normalde gönderiyorum. Kendisine soracağım artık. Ay, konuşurken esniyesim geliyor. Bunlar Filiz Hanım'ın, ayırdım. Hani yeni gelenlerden Filiz Hanım bir şey demediğiniz için ayırmadım. Sadece sukulentlerden. Şu yaprağı soldu. Şuradan yeniden filizleniyor. İsminiz gibi Filiz. <laughs> Şöyle.
Harika renkler. Şu şekilde ayırdıklarım. Bunları da inşallah cumartesi kargolamayı düşünüyorum. Dönüş yapacağım. Varsa eklemek istediğiniz Filiz Hanım ekleriz. Ona göre kargonuzu çıkarırım. Şöyle Meryem Hanım'ın istediklerini ayırdım. Bunlar da inşallah cumartesi günü çıkacak arkadaşlar. Şöyle ayırdıklarım. Eklemek istediğiniz olursa yani dönüş yaparsınız arkadaşlar. Ona göre ayırırım. Bu da ay bunun da bunlar da arkadaşlar Gülcihan Hanım'ın. Şöyle dün bir paylaşım yapmıştım. Set hazırlamıştım. Kendisi almak istedi. Şöyle bunları inşallah yarın kargolayacağım. Gülcihan Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Burada da Şirin'in Şirin mi şirin, tatlı mı tatlı Şirin'imiz var. İsmi de çok güzel. <laughs> Şirin. Kendisi de Şirin. Şöyle Adana'dan video yok mu dedi. Buyurun Şirin Hanım, videomuz. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Ay ay. Şöyle ayırdıklarım. Bunları beğendi, almak istedi. Eklemek istediğim bir şey varsa Şirin'im, eklemek istersen dönüş yaparsın. Gerçi yeni gelenlerden çok bir hani çeşit kalmadı. Maranta var dediğim gibi, şu türden var. Şu göstermiştim. Şundan var elimde yeni gelenlerden. Böyle arkadaşlar. Şunlara bir türlü bakamadım. Hiç fırsatım olmadı. Şöyle bayağı bakın köklenmişler. Bunlar da tomurcukta. Şöyle bakın çok güzel. Onlara bir el atmam lazım. Hiç bakamıyorum ki yoğunluktan. Şöyle bakın dolu dolu şöyle tomurcukta. Yine bol köklü saçaklanmış. Şöyle bu Bibi arkadaşlar. Çok da güzel nar çiçeği böyle renginde. Harika çiçekleri var. Şöyle solmuşu var ama bir tane. Solmuş o da. Burada kohleralar var satışta. Şu bakın bavul bebekli. Bakar mısınız her yerinden şöyle patlamış. Patlamış patlamış arkadaşlar. Şöyle bir menekşe yaprağı satışta. Buna 50 TL demiştim. Şunlar var. Kohleralar. Özel tür. Bunlar 100. Bir de şöyle 120'lik var arkadaşlar. İnşallah susamamışlardır. Boynunu bükmüş. Allah bakamıyorum. Üzülüyorum da. Çünkü susuz kalınca alt yapraklarından kurumaya başlıyorlar. Bakın şöyle.
Böyle arkadaşlar. Burası da benim böyle aglonemalarım, çiçeklerim, kızçelerim. Bunlar da susuz kalınca alt yapraklarından hep baktım kurumaya başlamış. Diyorum ya bakamıyorum işte, kendi çiçeklerime bile bakamıyorum. Üzülüyorum. Şurada Kezban Hanım'dı. Evet, Kezban Hanım'ın şöyle ayırdıklarım. Soğan istedi. Yine soğan isteyen arkadaşlar oldu. Ama kimler istedi? Vallahi kafam karıştı. Çünkü yoğunluktan tekrardan dönüş yaparsınız. Eklerim arkadaşlar. Soğan var elimde. Bu episkiyam da çiçek açacak inşallah. Şöyle tomurcuk da. Böyle bugünlük videom. Ya şurada var arkadaşlar. Daha ekleme yapacağız ona. Şöyle Sibel Hanım'ın zaten arkasına da hepsini yazdım, not ettim. Onun çiçekleri de burada. Masa üstünde artık yer yok. Buraya koymuştum. Bakın yani masa üstü yine dolu. İnşallah yarın cumartesi tekrar kargolar çıkacak. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bugünlük videom. Varsa eklemek istediğiniz veya çiçek almak isteyen arkadaşlar, dediğim gibi yine söyleyeyim arkadaşlar, uzun süre beklemiyorum. En fazla bir hafta çiçek bekletebilirim. Zaten durum ortada, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani inanın yerim yok. Yani hepsi biriktiği zaman da bana gerçekten çok zorluk oluyor. Ben hem strese giriyorum hem çok üzülüyorum. Bu sefer de yani diyorum ki beni kimse düşünmüyor. Sadece çiçeğimizi alalım, dursun, beklesin, nasıl olsa bakan var gibisinden. Ben o yüzden kendimi kötü hissediyorum. Ya tamam, hani bir hafta bekleyeyim. Zaten bir hafta içinde yine söylüyorum, hani çiçek geliyor. En az 2-3 defa çiçek alıyorum. Geliyor arkadaşlar. Şu anlık gelecek bir çiçek yok. Her an her şey olabilir, bilemiyorum. Bir anda çiçek karşıma çıkıyor, alıyorum. Şöyle vakit buldukça bakıyorum. Hoşuma giden çiçekleri alıyorum. Şöyle bunlar satışını yaptığım türler, her zaman beğendiğim türler. Yani şunlar, bakar mısınız? Harika duruyor. Böyle renkli bir masa. Bu şekilde bugünlük videomuz. Ay, şunu da unuttum. Şurada Samaya Hanım'ın. Şöyle kauçuk istiyordu. Özel bir tür bu zaten. Bunu inşallah yarın göndereceğim. Şunlar Ayşe Hanım'ın. Ayşe Hanım, eklemek istediğiniz bir şey yoksa bunları da gönderebilirim. Çünkü sukulentler durdukça formu bozuluyor içeride.
Böyle arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.